Geldiniz. İyiyim vallahi.
Hoş geldiniz.
Sizi ben ilk buraya geldiğimizde kahveye davet etmiştim. Ama eşim dedi ki gelemez dedi.
Burası bugün evin.
Ben dedim eninde sonunda gelecek başkanımız dedim.
Burası bugün evin. Evet.
Ben gerçekten şeref duydum ben. Başkanım tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz Balıkesir Erdek Orman Mandıra kaymağımız, böreğimiz.
Bu sonunda
Başkanım burası sizin eviniz sayılır.
Bir dahaki toplantı benim evimde başkanım.
Allah razı olsun.
İstediğiniz zaman, istediğiniz zaman her zaman gelin buyurun inşallah.
Tamam. <laughs> Evet. Silivri'yi biz yalnızca sahilinden, yalnızca Silivri'nin çarşısından ibaret gören bir anlayışla yönetmeyi düşünmüyoruz dedik.
Evet.
Bir metrekare bile stabilize yolumuz yok diyelim biz arkadaşlarımız.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi
Cengiz bak bu sene bari.
bunun daha zamanı var ama çok. Şey çok memnun sayalar.
Çok iyi.
Bu taraf inceltme makinesi olsaydı bunları inceltsek dedi. O nasıl oluyor?
Ha kıyma makinesi ondan sonra hemen yayacaklar olabilir.
Evet. Ne haber? Bazı yerlerde ekecek yer yok. Diyor ki ben bahçeme kendim yemeklik değil kazanmak da istiyorum. Muhtarımıza toplanın, deyin ki biz 20 kadınız, 30 kadınız, 50 kadınız. Biz belediyeye ait bir arsayı size tahsis ederiz. 5'er yüz metre bir dönüm böleriz herkese. Herkes orada ekimini dikimini yapar. Sonra da köy meydanındaki pazarda, çarşıda veya Silivri'de size tahsis edeceğimiz yerlerde köy ürünlerinizi satabilirsiniz. Bu da buna da varız yani. Önce bir sohbet edelim, sonra sizin dertlerinizi, kederlerinizi dinleyelim. Şikayeti olan var mı, sıkıntısı olan var mı, derdi kederi olan var mı?
Başkan tut elimizi, tutalım elini.
<laughs> Sloganını bak ezberlemiş abla. Şeyden vurdu, damardan girdi şimdi.
Bak elini bırakmayacağız Allah kısmet ederse.
Allah razı olsun. Bir marka yaratmamız lazım. Biz burada bir marka yaratabilirsek bu köye özgü, köye özgün bir marka. O zaman hiç kimseye ihtiyacınız yok. Bana da ihtiyacınız yok, Tarkan'a da ihtiyacınız yok, Kenan Doğulu'ya da ihtiyacınız yok. Sayalar kendi markasıyla öne çıkabilir.
Sizin ürünlerinizi daha kaliteli, markalı ve daha yüksek fiyata katma değerli satmaları ve birlik beraberlik içinde.